Hepinize hayırlı günler diliyorum. Asya'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Tadı muhteşem oluyor. Hem çok kolay, bir o kadar lezzetli, bir o kadar da ekonomik bir kurabiye. Yapımına hemen başlayalım. Öncelikle susamı kavurarak başlayalım. Bir çay bardağı susamı hafif pembeleşinceye kadar kısık ateşte kavuralım öncelikle. Ve ardından yapımına başlayalım. Bir paket oda sıcaklığında margarin, sıvı yağ ve daha sonra bir bardak dolusu pudra şekeri, iki yemek kaşığı nişastamızı ekleyip ve kavurduğumuz susamı ekliyoruz. Ardından karıştırıyoruz. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyip karıştırmaya devam edelim. Çok cıvık bir hamur olmayacak, çok katı da olmayacak. Kurabiye hamuru tam bu kıvamda olacak. Ve daha sonra bir güzel yuvarlayıp tepsiye diziyoruz. Üzerine hiçbir şey sürmeden fırına vereceğiz. Tabii kızım da bana yardım ediyor, Asya. Ve daha sonra yüz seksen derece fırına sürüyoruz. Pembeleştikten sonra çıkaracağız. Üzerine bir iki yemek kaşığı pudra şekeri ve bir çay kaşığı e, tarçını karıştırıp serpiştirelim. Tarçın istemeyen serp koymayabilir, isteyen daha fazla koyabilir. Tercihe kalmış. Herkesin damak zevki farklı. Yalnız çok lezzet veriyor. Muhteşem bir kurabiye gerçekten, ağızda dağılıyor, kıyır kıyır. Mutlaka deneyin derim. Beğendiyseniz bu videoyu lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum tekrardan.